Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, oyunu bilenler için kısaca özetleyeyim. Yani şu anda çok popüler bir oyun. Neredeyse ülkenin yarısı değil, ülkenin tamamı bu oyunu oynuyor. Dünyada da oynuyorlar. Türk yapımı bir oyun değil aslında. Ama Türkçe'ye çevirebiliyorsun dili. Böyle karakterler... Yanlışlıkla maça girdim. Neyse, oynayalım. Arkadaşlar, böyle ekran açılıyor. Karakterini seçiyorsun. Yanında bazen bir takım arkadaşın oluyor. Bunları kırdığında güçleniyorsun. Buradan gördüğün kırmızı şeyle ateş ediyoruz. Benim karakterimin seçtiğim şu an adı Max. Yanında da altında mavi daire olan kişi benim takım arkadaşım. Oyun online oynanıyor ama bazen botlarla da oynuyorsun ve ben şu an öldüm. Eğer arkadaşım ben doğmadan ölürse yukarıda bekleme sürem yazıyor. O süre dolmadan ölürse eğer oyunu kaybediyoruz. Eğer ben doğarsam devam edebiliyoruz. Şimdi ben yeniden doğdum ve ayı geldi. Ayıya sıkıyoruz. Çimenlere saklanırsan seni göremezler. Dediğim gibi yük deniyor bu yeşil şeylere. Bunlardan güç topluyorsun. Şimdi koşuyorum. Buradan mesajlaşma yeri de var ama mesaj yazamıyorsun. Sadece resim. Ve şimdi kazandık. Çünkü tüm herkesi öldürdük. Kupa kazanıyorsun. Şurada takımın birinci olduğu yazısının altından. İstersen aynı maçı tekrar oynaya basabiliyorsun. Kupa kazandıkça da sana kutu veriyor. Kutulardan da bazen karakter, bazen de karakterler için yıldız ya da gücü ya da aksesuar çıkıyor. Şöyle rastgele bir karakter de göstereyim. Aksesuarları onlara özel güçler kazandırıyor. Yıldız güçleri de öyle aslında. Çoğununki farklı. Bazılarında tek oluyor. Böyle farklı farklı. Bir sürü karakterler var. İsimleri İngilizce arkadaşlar. Şimdi ben bir maç açacağım. Dostluk maçı. Dostluk maçı kurabiliyorsun ve arkadaşlarını davet edebiliyorsun. Yani birbirimizle onlineca beraber oynayabiliyoruz. İster yan yana ister telefondan konuşarak oynayabiliyoruz. Evet, şimdi dostluk maçımı açtım. Arkadaşlar. Şimdi dostluk maçında karakterlerin yıldız güçleri ve aksesuarları oluyor. Ama normalde çıkartman gerekiyor. Bende bir tane karakter var. Dynamike. Ben onun iki aksesuarını da aldım. Aslında kutulardan çıkması gerekiyordu ama bazen sana teklif sunuyor. Ben teklifi kabul ettim ve aldım. Şimdi Böyle farklı farklı etkinlikler falan oluyor. İşte böyle. Şimdi haritalarda oynayalım. Ben bu haritada oynamak istiyorum. Şimdi çevrim içi arkadaşlarım maç oynuyor şu anda. Zaten tek arkadaşım var. Şuraya tıkladığınızda arkadaşlarınızı görebiliyorsunuz. Çevrim içi oynayan size istek gönderebiliyor ya da siz 20 karakterli olan ya da tanıdığınız birine istek gönderebiliyorsunuz, arkadaşlık isteği. İsterseniz biri size takımına katılmak istiyorsa buradan rahatsız etmeye tıklayarak takımınıza katılma isteğini engelleyebiliyorsunuz. Şimdi ben hemen bir karakter seçeceğim. Max'le oynayacağım. Max en sevdiğim karakter. Uzun menzilli ve güzel oynuyor. En güçlü karakterim Max. 6 kupa. Ve kupalarını yükseltiyorsun. Bu maçta da böyle kullandım şimdi. Yıldız gücümü kullandım. Aksesuarımı, yıldız gücümü unuttum. Karıştırıyorum biraz, özür dilerim. Şimdi birbirinizi öldürdüğünüzde yıldız kazanıyorsunuz ve ben öldüm. Maçın sonunda yukarıda süre var. En çok adam öldüren kazanıyor. Birbirini öldüren. Ölünce yeniden doğuyorsunuz. Ve Max'in ultisi var. Ulti deniyor bunlara. Bunları kullandığınız zaman karakterinizde normalde olmayan özel bir gücü bir kere kullanma hakkı veriyor. Benim karakteriminki hızlanma. Ve şu an öldürdüm. 4 yıldızım oldu. Mavi köşede yazan şey benim. Şimdi hızımı kullandım. Zıplamalar var. Zıplamaları bilebiliyorsun. Herkesin ultisi farklı ama her karakterin. Şimdi öldüreceğim. Öldürmek istiyorum seni. Öldürdüm. Öldürdükçe yıldızlarımız... Ay, öldürdükçe yıldızlarımız oluyor. Bu oyunu genelde oynamak isteyen herkes Piper isimli karakterle oynuyor. Ama ben henüz Piper'ı çıkartamadım. O yüzden buna bastığında Max'e hız veriyor. Max kız bir karakter. Şimdi ben öldüm. Yeniden doğdum ama. 6 yıldız eşit oldu. Ve mavi yıldız da onda. Mavi yıldız, eğer ikimizde de aynı sayıda yıldız varsa mavi yıldız eşitliği bozuyor. Şimdi gidiyorum. Hızlandım. Adam öldürünce de ultiniz doluyor. Ben şu an online oynamıyorum. Botlarla oynuyorum. Yani bir botla. Öldüm. Kaybediyorum. Hızımı kullandım. Bir de buna bastım. Ekstra hızlı gittim. Nişan da alabiliyoruz. Kaybettim. Üzgün emojisi yapalım.
3 kişilik takımlarla oynanıyor normalde. Tek hesaplaşma oynayalım. Ya da çift olsun. Çift oynayalım. Karakterimizi değiştireceğim. Ne olsun karakterim? Cino olsun. Bu Cin'in de özellikleri var. Bunun ultisiyle de uzaklaşan düşmanları kendine çekiyorsun. Onu daha fazla anlatmayacağım. Eğer detaylı izlemek isterseniz bunu anlatan kanallar var. Çünkü böyle anlattığım zaman biraz sıkıcı oluyor. Böyle işte kutu kayırıyorum şu an. Yanımdaki karakterin adı Sprout. Şimdi takım arkadaşım öldü ve benim kaçmam lazım. Ben de ölürsem oyun biter. Oo, burada çok kişi öldü. Mezarlık oldu alan. Şimdi çekiyorum onu kendime ve öldürdük. Emojimizi de atalım. Şimdi son bir takım kaldı ve onlar da buradalar. Jackie var. Ve de Jackie'nin takım arkadaşını göremedim. Hadi vuracağız. Takım arkadaşı da yukarıdaymış. Şimdi ona ultimi kullanacağım. Boşa gitti. Ben öldüm. Şimdi arkadaşım kazanması lazım. Onu izleyeceğim. Hadi Sprout yaparsın. Onun takım arkadaşı doğdu. Evet. Bu biraz anlatım videosu gibi bir şey oldu arkadaşlar. Eğer daha iyi bir Brawl Stars isterseniz ikinci videosu ya da üçüncü çekerim. Kanalda ağırlıklı olarak Brawl Stars çekmeyi düşünüyorum. Çünkü çok herkes oynuyor. Ve benim de en çok oynadığım oyun. Başka bir karakter alalım. El Primo alalım. Bu da yakın vuruşlu. Seçtim. Şimdi çift hesaplaşma oynamayacağım. Tek hesaplaşma oynayacağım. Tek hesaplaşmada takım arkadaşın olmuyor. Öldüğün zaman maç bitiyor kendin için. Şimdi yakında Jessie çıktı. O karakterin adı Jessie. Ama önce biraz kutu toplayayım. Ay. Öldüremedim.
Ben öldüm. Jesse'ye güç puanı verdiği zaman acayip güçlü oluyor. Birkaç kişiyi kapatalım. İstediğin kişiyi kapatabiliyorsun. Şimdi tekrardan maça girdim. Ay. Heh, düzeldi. Kim varmış? Nita. Nita'yı keserim. Nita kolay. Deyip ölürsem çok komik olur şu anda. Eyvah. Canım çok azaldı. Şimdi kaçıyorum. Gaz geldi ve bir de gaz var. Nita şimdi ayısını yolladı. Nita'nın ayısı oluyor. Nita ayısını gönderiyor düşmanlara. Gidiyor o da. Of, ortam çok karıştı. Eyvah, öleceğim. Aa, Nita ayısına güç veriyor. Şimdi biraz daha yük toplamalıyım. Kutu. Buharda kaldığınız zaman canınız gidiyor ve hesaplaşmaya kaldık. Yani oyunda tek bir kişi kaldı ve ben. Çimenlerde saklandığınızı görüyorsunuz ama çimenlerdeyken ateş ettiğinizde düşman sizi görebiliyor. Şuradan kutuları kıralım. İyice yük topladığımız zaman gideceğim düşmanı bulmaya. Kimle kaldığımı da bilmiyorum. Ha, Tik. Bu karakterin adı da Tik. Gel buraya. Huu, kazandık. Bir numarasını yazıyor kazandığımızda. Bu etkinlik kupa kazandırmıyor. Davet edeceğim şimdi bir arkadaşımı. Umarım gelir. Hatta geldi. Adı Özcan'mış. Buradan tıklayıp ay yerini falan değiştiriyorsun. Tüm botları açayım bari. Ay. Hazır diyelim. Arkadaşlar az önce internetim koptu. Bir şey yapamadım. O yüzden şimdi devam edeceğim. Şimdi karakterimizi değiştirelim. El Primo biraz fazla gitti. Şimdi Gale oynayalım. Ya da başka bir şeyle oynayalım. Bazı karakterleri kostüm alabiliyorsunuz. Karakterin orijinal hali böyle ve ben buna kostüm aldım. Bir tane daha kostümlü karakterim var. Bir saniye. Bu karakterin orijinal hali böyle. Adı Colt. Colt'un kostümleri de böyle oluyor. Şimdi hazır diyelim. Yine El Primo ile oynadım. Arkadaşlar keşke yanımda olsanız hatırlatsanız şunu yapmayayım. Şimdi gidip Özcan arkadaşımı bulacağım.
Ama ölmeden. Şimdi Emz geliyor yanıma, onu kes. Onu öldüreceğim. Öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim. Ben öldüm. Sizi çok bekletmemek için videoyu durduracağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü öğretim videomuz bu kadardı. Biraz kısa mı oldu, uzun mu oldu, orta mı oldu? Yorumlara yazın açıksa. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.